Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Ebru Şahin'den yepyeni görüntüler geldi. Ebru Şahin balayından devam eden tatil pozlarını Instagram hesabından paylaşıyor ve ben de sizler için Ebru Şahin'in yepyeni karelerini video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormayacağım. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp bol bol yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.